Tekrar burada oynayalım, hazırlayalım.
52 Orduspor Adıyaman'a tam kadro hazırlanıyor. 3. Lig 4. grupta mücadele eden 52 Orduspor 17 Şubat Çarşamba günü 19 Eylül Stadyumunda konuk edeceği Adıyaman maçını düşünüyor. Son oynadığı 5 maçta galibiyetle tanışamayan Mor Beyazlılar üst sıralardan uzaklaşmaya başladı. Lider 1954 Kelkit Belediyespor'un 10 puan gerisine düşen 52 Orduspor zirve şansını oldukça zora soktu. Adıyaman 1954 maçını kazanmaktan başka yolu olmayan Mor Beyazlılar bütün planlarını galibiyet parolasıyla gerçekleştiriyor. Ligin ilk devresinde deplasmanda oynadığı müsabakada rakibine 2-1 mağlup olan 52 Orduspor hem 3 puan hem de ikili averajı ele geçirmek istiyor. Öte yandan 52 Orduspor'da Muğla maçında sakatlanıp oyundan çıkmak zorunda kalan Emre Bayrak'ın kaburgasının iki yerinde kırık tespit edildi. Emre'nin 3 hafta boyunca hiçbir şey yapmadan sadece istirahat edeceği açıklandı. Fatsa Belediyespor 2 hafta deplasmanda oynayacak. Mislikom 3. Lig 1. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor, Çankaya maçı hazırlıklarına başladı. Geride bıraktığımız Perşembe günü kendi sahasında Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a mağlup olarak playoff yolunda önemli yara alan Fatsa Belediyespor, bütün hesaplarını Çankaya maçına yapıyor. Çankaya Futbol Kulübü ve Payas Spor olmak üzere iki maçı deplasmanda oynayacak Sarı Lacivertliler iki deplasman maçından 6 puan hedefliyor. İkinci devrede oynadığı 3 maçta 2 beraberlik bir de mağlubiyet alan temsilcimiz ilk haftalarda kaybettiği puanları telafi etmeyi hedefliyor. Bugünü tek çalışmayla tamamlayan Fatsa Belediyespor'da antrenmanlar tam kadro yapılıyor. Playoff için avantaj kaybettik gibi gözükse de Çankaya ve Payas maçlarını kazanmak istiyoruz diyen teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu, ben futbolcularıma güveniyorum. İki maçı da kazanıp tekrar üst sıralara çıkacağız dedi.